Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere uzun zamandır çok istiyordunuz arkadaşlar. Türevde hocam maksimum minimum sorusu gelsin diyordunuz. Çok güzel bir maksimum minimum sorusu seçtim. Genelde arkadaşlar bu tarz soruları mantığını bilsek bile yanlış yapabildiğimiz bir soru kalıbı olduğu için bu tarzda bir soru seçmeye karar verdim. Gelin bakalım soru bir okuyalım, çözmeye çalışalım. Yarıçapı belli ve R birim olan bir kürenin içerisine hacmi maksimum olan H birim yüksekliğinde bir koni yerleştirilecektir. Buna göre R bölü H oranı kaçtır? Bakın arkadaşlar buradaki R kürenin R'si, kürenin yarıçapı, H da koninin yüksekliği. Ne istiyor arkadaşlar? Koninin arkadaşlar hacminin maksimum olmasını istiyor. Şimdi bu soruyu güzel bir şekilde açıklayarak çözeceğim arkadaşlar. Ama açıklayıcılığını daha fazla artırabilmek adına bu şekli bence bir güzelce çizelim arkadaşlar biz. Ne çizmemiz gerekiyor? İlk önce bir arkadaşlar küre çizelim. Bakın kocaman bir şekilde çizmeye çalışayım küreyi. Kürenin için arkadaşlar ne çizeceğiz? Bakın bunun küre olduğunu belirtmek için şurası tam kürenin ortası olsun. Evet, yani bunun artık küre olduğu belli. Şimdi kürenin içine bir tane koni çizeceğiz. Koninin tabanında arkadaşlar biliyorsunuz ki daire olduğu için nasıl olsun? Oldu mu? Olmadı. Kötü oldu. Az önce aslında bunun pratiğini yapmıştım ama neyse bu şekilde bir bunun için arkadaşlar kürenin içine bir ne çizelim? Koni çizelim. Koninin arkadaşlar yan kenarlarını çizelim. Hemen koninin yan kenarlarını çizdik. Arkadaşlar düzgün olmadan aslında bunun düzgün olduğunu varsayalım. Şimdi bize bir de ne lazım arkadaşlar? Koninin ama kürenin yarıçapı. Bakın kürenin yarıçapı. Şurayı birleştirdiğimde bu kürenin yarıçapı olur mu? Olur. Bir de koninin arkadaşlar yüksekliğini çizelim. Burası tam merkezi olsun. Evet. Şimdi aslında sorumuz bitti gibi bir şey. Bir de arkadaşlar bu koninin tabanının arkadaşlar yarıçapını çizelim. Evet. Şimdi ve yorumlamaya başlayalım. Ben arkadaşlar soruda ne vermiş? Kürenin yarıçapına R demiş. O zaman kürenin yarıçapına biz de R diyelim. Farklı bir renkle diyelim, hatta kırmızı ile diyelim. Kürenin yarıçapı R. Buraya ben R dersem burası da R olur mu arkadaşlar? Olur. Bakın burası tam kürenin merkezi. Burası da tam olarak arkadaşlar koninin tabanının merkezi. Şimdi koninin arkadaşlar burası yüksekliğine H demiştik. Burası R ise bakın buraya ne kalır? H eksi R kalır. Okey miyiz? Okeyiz. Arkadaşlar koninin tabanının yarıçapını da bilmiyoruz. Buraya da X diyebiliriz. Burası dik olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz koninin özelliği. Bakın burada bir dik üçgen oluştu. Okey miyiz? Ben bu dik üçgende arkadaşlar şimdi bizim 3 tane değişkenimiz var. 3 tane değişkenimiz X, H ve R. Ama istediği şey ne? R ve H. Arkadaşlar maksimum minimum sorularında değişken genelde birden fazla olur. Birden fazla verirler. Bazılarını bazıları cinsinden çekersiniz, yerine yazarsınız. Burada fazlalık olan hangisi? X. O zaman X'i bir yerden çekip yerine yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Nereden çekebilirsiniz? Tabii ki de burada bir Pisagor yaparsınız şu dik üçgende. Oradan bunu yapabilirsiniz. Bakın bunu yapalım. Şu dik üçgende bir Pisagor yapalım. X kare artı H eksi R'nin karesi, yani H kare eksi 2HR Artı R kare eşittir. Hipotenüsümüz R'ydi. R'nin karesi. R kareler birbirini götürdü. X'i yalnız bırakmak için x kareyi solda bıraktım. <clears throat> Diğer ifadelerin hepsini sağ tarafa attım. 2hr eksi h kare geldi. Evet arkadaşlar, aslında bakın ben x'i h ve r'li cinsten yazabiliyormuşum. Tabii bunu nerede yazacağız arkadaşlar? Nerede istiyor? Neyin maksimum olmasını istiyor? Neyin hacminin? Koninin hacminin. Koninin hacmini arkadaşlar biliyoruz. Koninin hacmi neydi? Taban alanını çarpı yükseklik bölü 3'tü. Yani V eşittir pi çarpı taban alanımız arkadaşlar pi r kareydi zaten. Pi r kare R'miz de bakın tabanın yarıçapı da x olduğu için pi çarpı x kare çarpı h bölü 3 yapacağız. Arkadaşlar x kareyi ben bulmuştum zaten. Çekebiliyorsunuz buradan. Hemen yerine yazsanız bakın burada yerine yazsak V eşittir diyelim. Pi bölü 3 çarpı x kare gördüğüm yere 2hr eksi h kare yazıp bunu h ile dağıtınca arkadaşlar bakın ne geliyor? 2h kare r eksi h küp gelmek zorunda oluyor. Evet, şimdi maksimum minimum sorularının olmazsa olmazı neydi? Alanın ya da hacmin maksimum değerini istediğinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Alanın ya da hacmin türevini alıp sıfıra eşitliyorduk. Orada sıfıra eşitlediğimizdeki o yarıçap değerini bulup soruyu çözüyorduk. Arkadaşlar o zaman ne yapalım? Biz burada V'nin hacmin türevini alıp sıfıra eşitleyelim. Neye göre türev alacağız? Bakın H'a göre türevini alacağız. Çünkü H daha fazla var. H'a göre alsam daha iyi, daha mantıklı olur. H'a göre türevini aldım. Bakın aldım şurada türevini. V üssü diyelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar uzun uzun anlata anlata yapıyorum. Çünkü zor bir soru, anlaması zor bir soru yani. Uzun uzun anlatayım ki görün ki bir daha sene sonuna kadar bu tarz sorularda rahat rahat yapabilirsiniz. Bakın V üssü H diyelim. Bu ne demek? V'nin H'a göre türevini alıyoruz demek. Bakın pi bölü 3 burada kalsın. Pi bölü 3 burada kaldı. İçerisinin türevini alalım hemen. 4hr geldi. Eksi 3h kare geldi. Bunu ne yapacağız? Sıfıra eşitleyeceğiz. Sıfıra eşitledik. Bakın pi bölü 3'e böldüm her iki tarafta pi bölü 3 gitti. Şimdi h parantezini alsam h parantezinde 4r eksi 3h eşittir arkadaşlar. Ne gelmek zorunda? 0. Ya bu sıfırdır ya da burası sıfırdır. Arkadaşlar koninin yüksekliği sıfır olamayacağına göre demek ki arkadaşlar 4r eksi 3h sıfıra eşit gelmek zorunda. O zaman bunu sağ tarafa atarsam 4r eşittir 3h gelir. Bize r bölü h oranını sormuş. H'ı buraya, 4'ü de buraya atarsam arkadaşlar ne geliyor? R bölü h oranımız 3 bölü 4 gelmek zorunda oluyor. Ve bizim sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten güzel bir soruydu. Yavaş yavaş anlattım bilerek ve her şeyi tane tane göstererek anlattım. Umarım mantığını anlamışsınızdır diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın, hoşça kalın.